Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal medyada da son zamanlarda çok fazla gündem olan bir ayardan bahsedeceğim. Burada küçük bir ayar var ve bu ayarın satışlarınızı bir anda arttıracağına dair sosyal medyada son zamanlarda çok fazla manipülasyon, çok fazla içerik görüyorum. Şimdi bu ayarın ne olduğuna bakacağız ve satışları arttırıyor mu, arttırmıyor mu bundan bahsedeceğim size. Şimdi bakın, şurası son güncellemeden sonra yaklaşık iki üç aydır olan bir buton. İnternet sitesi destinasyonunuzu optimize edin diyor arkadaşlar. Öncelikle bunun ne olduğundan bahsedeyim. Örnek veriyorum. Ben reklama tıklayan müşterimi yönlendirmek için bir link ekliyorum değil mi? Mesela satanreklamlar nokta com benim linkim. Ben diyorum ki reklama tıklayan müşterim bu sayfaya gitsin. Eğer bu buton açık olursa, yani burada tik işareti olursa Meta bana şunu söylüyor. İnternet sitenizde ana sayfanız, ürün sayfanız, koleksiyon sayfanız veya başka bir sayfa gibi dönüşüm gerçekleştirme olasılığının en yüksek olduğu yere bağlı olarak kendisi için en alakalı sayfaya yönlendirme yaparım diyor. Yani sen buraya bu butonu koydun ama ben müşterinin alışveriş geçmişine, geçmişteki hareketlerine bakarak istersen müşteriyi senin sitende şu linkten başka bir sayfaya da yönlendirebilirim diyor. Bu butonu kapattığınızda diyorsunuz ki hayır, müşteriyi sadece benim buraya linkini koyduğum sayfaya yönlendir. Yani şu şekilde arkadaşlar. Burası benim web sitemin ana sayfası. Satanreklamlar nokta com ve ben buranın linkini reklama ekledim diyelim. Butonu da kapattım. Butonu kapattığımda reklama tıklayan herkes bu sayfaya gelecek. Ancak oradaki internet sitesi destinasyonunuzu optimize edin butonunu açtığımda bazı müşterilerimi bu sayfaya, yani ürün sayfasına da yönlendirebilir. Bazılarını ana sayfaya yönlendirir. Bazılarını diğer ürünlerimin olduğu sayfalara yönlendirebilir. Yani müşterinin geçmişine göre Meta müşterinin nereden daha hoşnut olacağını, nereden daha kolay alışveriş yapacağını düşünüyorsa müşteriyi oraya, oradaki ürüne, oradaki ürünün linkine yönlendirme yapabilir. Peki bu butonu aktif hale getirdiğinizde satışlarınız yüzde yüz artar mı? Hayır, artmaz arkadaşlar. Bu butonu aktif hale getirip test etmeniz lazım. Evet, bazı işletmelerde faydalı oluyor ama bazı işletmelerde de hiç faydalı olmuyor. Tam tersine tepiyor, satışları düşürüyor. Dolayısıyla buradaki bu özelliği aktif ettiğinizde satışlarınız yüzde yüz artar gibi herhangi bir durum söz konusu değil. Böyle bir şey de iddia edilemez arkadaşlar. Bunu farklı varyasyonlarla test edebilirsiniz. Buton açık ve kapalı şekilde tutan ürünlerinizle, tutan kitlelerinizle testlerinizi yaparsınız. Ve bunu açmak mı sizin işletmenizde daha iyi sonuç veriyor yoksa kapalı tutmak mı daha iyi sonuç veriyor? Buna kanaat getirdikten sonra bu özelliği kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu özelliği açın, satışlarınız patlayacak gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar.